Arkadaşlar e, yaz geldi malum. E, tabii kumsalları ve e, havuzları dolduracağız artık. E, şöyle bir olay var. Yüzmeyi bilmeyenler tabii ki de kıyıda takılmak zorunda kalacak. Havuzun e, alçak bölümlerinde. Şimdi öyle olmasın diye e, aslında yüzme zor bir spor değil. O yüzden bu videoyu hazırlıyoruz sizin için. E, nasıl yüzülür, na-, e, nasıl daha hızlı su yutmadan yüzebilirim? Bunu e, paylaşacağım bu bilgiyi sizinle. Şimdi e, doğada yüzemeyen iki tane e, varlık var. Bildiğiniz gibi yılan, fare vesaire bütün varlıklar yüzebiliyor. Ama insan ve maymun yüzemez. Tabii e, yüzme korkusu ölüm korkusu olduğundan dolayı. Yani e, hiç su görmemiş birisini suya atarsan e, sudan korkacağı için, e, ölüm korkusu olduğu için batı, çırpınıp batacaktır. Maymun da aynı şekilde. Ama bir bebeği getir suyun içerisine koy. O bebek çırpınmaz. Suyun içerisinde e, vücudu su, suyu zaten onu kaldırır. Çünkü vücudunun yüzde sekseni su, kemiklerin içerisinde hava var, ciğerinde hava var. Su onu batırmaz. Çünkü çırpınmaz o. O yüzden su suda kalabilir. Ama biz çırpındığımız için suda kalamıyoruz. O, o yüzden e, önce şunu bilelim. Herkes yüzebilir. Nefesini on beş saniye tutabiliyorsa. Niye? Çünkü e, top gibi düşünün. Basket topunu ilk önce yukarıdan bırakırsın, seker, seker, sonra ne olur? Ya hızını kaybeder değil mi? Su da aynı öyle. Birden atlarsın, su seni batarsın, çıkarsın, batarsın, çıkarsın, sonra suyun üstünde kalırsın. Tabii en, bu kadar kalmayacağız. Şimdi e, şöyle bir olay var. Cisimler tepe noktasına kadar batar. Biz neden e, çırpınırken boğuluyoruz? Onun sebebi ise adam dışarıdan yardım istiyor. İmdat, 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 ne oluyor bak, elini tepe noktasına kadar kaldırdı. Bak şimdi bu olayı göstereyim size. Şu an ayaklarımı yerden keseceğim. Elim burada. Ağzımı kapatıyorum. Burnumu kilitledim şu an. Nefes aldım. Gördüğünüz gibi elimin tepe noktasına kadar suya battım. Bunun sebebi dediğim gibi te-, tepe noktama kadar batmam. Ama ben, e, yani bu en tepem ne oldu? Neresiydi? Elimdi. Tepe noktasını aşağı indirirsem ne olur? Yani, e, tepe noktam ağzım olursa, yani nefes almam gereken yer olursa o zaman ise bak önce sekeceğim. Burnumu da kapatayım su yutmamak için. Bak. Gördüğünüz gibi hemen su beni kaldırıyor. Önce tabii ki de suya batacağım. Sonra su beni yavaş yavaş ciğerimdeki havadan dolayı kaldıracak. Yüzme adımına geçmiş olursak, şimdi ben size neyi anlattım? Herkesin yüzebileceğini. Şöyle bir olay var. Ee, tabii ki de herkes yüzebilir. Nefesi on beş saniye tuttuğu sürece şu, artık şunu biliyoruz. Yüzebileceğiz. Ee, Suda batmayacağımızı, aslında yüzemediğimizin, yüzemediğimiz şeyin yüzmekten daha daha zor olduğunu. Hemen size e, yüzme bilmeyen ne yapmalı? Bunu paylaşmış olayım. Önce e, tahta denilen bir şey. Köpük yani. Can yeleğiyle de yüzebilirsiniz. E, makarna bulursanız mesela ucuz bir şeydir. Önce abi havuza gidiyorsan al bir tane makarna. Çok güzel yüzersin bak. Hemen e, karnının altına sıkıştır. O seni kaldıracak ya, suda rahat hareket edersin. Yani ne yapacağını bilirsin. Önce yapmamız gereken şey ayaklarımızın yüzerken ayaklarımızın karşıya bakması. Ayağı bu şekilde atarsan olduğun yerde kalırsın sadece. Seni sadece bu şekilde tutmuş olur. Ama bu şekilde atarsan suyu döveceğin için ileri gidersin. Yani e, bunu şundan da göstermiş olayım hemen. Şöyle. Bak bunu alıyorum bu şekilde. Ayaklarım karşıya bakıyor. Düz bir şekilde vuruyorum bak. Şimdi ben ne yaptım? Kafamı suya gömdüm. Çünkü e, sürekli nefes alıp vermediğim için ciğerimdeki hava beni kaldırmış oldu sudan. E, sürekli hava alıp vermiyorum çünkü. Kafayı her zaman hızlı yüzmek istiyorsak suya batıracağız. Yani şu şekilde yüzersen bu şekilde hızlı yüzemezsin, kendini yorarsın, çok yorulursun. O yüzden hızlı yüzücülere dikkat edin, hep kafayı gömer, tık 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 adıma şey kulaç çekerek hızlı giderler. Şimdi ilk önerim, bunu dediğim gibi bu şekilde tutup ayaklarınızı vurarak yorulana kadar devam edin. Veya havuzdaysanız bu yoksa bu şekilde tutup ayaklarınızla suda bu şekilde köpük çıkartın. Suyun üstüne bu şekilde vuruyorsunuz, tamam mı? Sonra sonraki adım kulaç. Hemen aynı şekilde bundan bulduk abi tahtadan. Tabi burada bacaklarımız arasında koyulacak boy bulursak da çok güzel olur. Yani bacaklarınızı yapıştırın, açmayın birbirinden. Tekrar gözlerimi kapatıyorum. Başımı suya gömeceğim, nefesimi aldım. Düzenli olarak kaldırıp nefes alıp vereceğim. Bak, olay şu. Biraz daha geriden başlayayım, kameranın açısını alayım. Şimdi şuradan başlıyorum. Bak, tuttum bunu. Kafayı hemen önce sadece sağ. Sonra yine kafayı gömüyorum. Sonra sadece sol. Şimdi herkes diyor ki yüzerken su yutuyorum, yüzerken su yutuyorum. Yutmamak için şunu yapıyoruz. Sudan çıktığımızda bütün nefesimi tüketmemiş oluyoruz. Yani içeride hava kalacak. Son havayı da şöyle yapıyorum bak. Nefes veriyorum. Bak.
Bu. Ağız kapalı. Sonra da üflediğimiz zaman e, yüzümüzden akan suları yutmamış oluyoruz. Bu şekilde su yutmazsınız. Son nefesi dışarıda veriyoruz. Yani bu önemli. Kulaçı da gördük. E, ayakları dik tutacağımızı, kalçayı yukarıda batırmayacağımızı gördük. En kolayı ise arkamıza makarna alıp geri geri yüzmek. Bak şimdi. Düşün. Burada makarna olduğunu düşün. Tamam mı? Hatta bunu böyle yap. Bak. Bunu buraya al. Bak hop kaldırdık. Şimdi bak. Sadece ayak vuruyorum. Suyun üstündeyim. Bırakmıyorum bunu. Hop. Bitti. Şimdi bu beni çok kolay kaldırıyor. Bunun ağırlığı ne ki kaldırsın değil mi? Aslında sen daha çok daha çabuk kalkarsın. Düşün. Bak aynısını şey yapıyorum. Ciğerimi hava dolduruyorum. Düzenli nefes alıp veriyorum. Tekrar. Bu kadar. Şimdi tekrardan hiç e, bunları yorulana kadar yapıyoruz. Yani hareket tam yerleşiyor ilk yüzme öğrenmek için. Sonrasında size önereceğim palet. Abi paleti al, on numara yüzersin bak. Hemen. Hatta şöyle bir şey de buldum. Yani göstermiş olayım. Önce kulaklığımı takayım hemen. Su, kulağıma su kaçmasını sevmiyorum çünkü. Taktım. Hemen paletimi giyeceğim bak. Çıktım şuradan hemen giyeyim. Durdur aç videoyu. Şimdi e, paleti taktım. Paletin sebebi e, asıl biz ayaklarla gidiyoruz. Yani tabii ki şey palet olmadığı sürece e, elimizle kendimizi kulaçla çekiyoruz ama palet çok çok hızlı yüzmenizi ve ayağı istemeseniz bile şu şekilde tutmanızı sağlıyor. Yani çünkü buraya hani ayak vurduğunuz zaman buraya ağırlık biniyor ve ayak hop bu şekildeyken bu şekilde oluyor. Yani yüzme yapanların en büyük hatası ayağını bu şekilde tutmak. Çünkü ayağı bu şekilde tutarsın, hız kesersin. Ayak suyu dik yer. O yüzden bu şekilde vuruyoruz. Suyun üstüne vuruyoruz. Daha az sürtünme oluyor. Tamam. Ve kafayı suya gömüyoruz. Kafayı suya gömmek için öyle bir aletin yoksa bir tane boru bul abi. Böyle bir boru bul. Tamam mı bak. Bunu ağzına şu şekilde. Kafayı suya göm. Nefes alıp ver. Tamam mı? Orada e, hava tehliken olmayacağı için, nefes alma tehliken olmayacağı için hiç e, kafayı çıkartmadan dibe kadar yavaş yavaş git. Paleti de tak, bunu da tak. Burada şunu göreceksin. Hareketini hava korkusu olmadığı için, yani hava alıp nefes alıp vermek korkusu olmadığı için dikkatli bir şekilde yapacaksın. Ve e, çok güzel yüzeceksin. Şimdi hemen suya atlıyorum tekrardan. Şimdi paletle yüz, yüzeceğim. Tekrardan kulaklığımı takayım. Gözlüğü de kapatıyorum. Bak. Hareket şu. İlk önce buradayım. Tamam. Ayak vuruyorum sadece. Hiç kulaç yok. Bak.
Gördün mü bak? Ne kadar e, hızlı gidiyorsun. Bunun sebebi de dediğim gibi palet. Çok hızlı yüzdürüyor. E, ve doğru ayak basıyorsun. Şimdi aynı şeyi e, bir de kulaçla yapıyorum. Bunu siz uzun mesafe yapacaksınız tabii ki de. Ben videonun süresinden dolayı uzun tutmuyorum. Yani bu da dalarken de çok çok ya dalgıçların kullanmasının sebebi zaten o. Dalarken de ayak daha önemli olduğu için adam bir atıyor, kaç metre gidiyor palet sayesinde. Paleti kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Ve e, yüzmenin sonraki safhası hem ayak hem kol birleşimi. Şimdi kafayı dediğim gibi sudan çıkartmıyorum. Sadece nefessiz kalacağım zaman, bak çok nefessiz kalacağım zaman değil, e, nefesimin azaldığını hissettiğim zaman kafayı çıkartıyorum. Nefes alıyorum tekrardan. Şu hareket şu. Tam bitmeden uzandım, tamam mı? Bak kaf bir saniye. Şuradayım. Kafayı gömdüm. Bu. Şimdi bu şekilde nefes alıp veriyorum. Sonraki adım suyun üstünde kalma. Bak şimdi. Dizlerimi kaldırıyorum yerden. Ayaklarımı kaldırıyorum, dizime çekiyorum. Bak suyun üstünde şu hareketi çiziyorum bak. Suyu böyle şöyle bak şu şekilde yapıyorum ama derine doğru. Yani hop kollarımı aşağı açıyorum yukarı. Aç, aşağı açıyorum yukarı. Aşağı açıyorum yukarı. Şimdi bak bunu aynısını suda göstereceğim. Açtım. Kulaklığım gitti ama neyse. Şimdi bak. Başım yukarıda. Bunu yaparken ayaklarım yere değmiyor. Bu zaten seni havada tutabiliyor. Buraya kadar da gömülebilirsin. Mesele değil ama bunu yaptığın sürece suyun üstünde çok rahat kalırsın. Şimdi hemen dediğim gibi şeye geçelim. Ee, kulaç mesafesine geçelim. Buradan oraya kadar bak hem kol hem ayak vurarak yüzeceğim. Şimdi açtım. İlk önce böyle başlıyorum. Gömdüm. Olay bu. Sudan çıkartır çıkartmaz nefes üflüyorum, tamam. Şimdi buradan oraya kadar yüzeceğim. Arkadan e, çekebilirsin. Arkadan al bir. Tekrardan gömdüm kafayı. Nefesimi kontrol ediyorum. Hatta bir nefes vereyim sizin için. Bak. Nefes yorulduğunuz zaman, nefes nefese kaldığınız zaman suya nefes üfleyin. Oh, bu kadar. Tamam. Şimdi ileri doğru yüzüyorum ben. Bak. Palet var, kulaç var. Nefesle.
Havuz kısa olduğu için nefesi dibine kadar almıyorum ama bir de sizin için nefes alıp vererek yapayım. Bir daha nefes veriyorum suya. Bak, hemen gidiyorum geriye. Aldım. Şimdi uzun mesafe yüzmeleri kesinlikle baş içeride olur. Yani kafayı gömmeden uzun mesafe yüzemezsin çünkü yorulursun, daha fazla yorulursun. Dediğim gibi e, şu aleti takıyorsun abi. Bak hatta göstermiş olayım. Bak gözlüğümü taktım, bunu aldım, tamam mı? Bir saniye. Bunu takıyorum buradan. Bunun sebebi nefes derdimin olmaması. Aldım. Gözlüğümü de taktım. Bak. Tabii ben bunu tek elimle tutmak zorundayım ki çünkü kendi gözlüğünü takmadım. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi kural bir, yüz, e, su yutmamak için son e, nefesimizi bile suda tüketmiyoruz. Son nefes üflemeyi yapıyoruz. Sonra yorulana kadar ayak vurmayı yapıyoruz. Ayaklarımızın nasıl olacağını gördük. E, bu hareketleri yorulana kadar yapıyoruz. Bak tuzlu suda yapıyorsan daha çabuk öğrenirsin. Çünkü batırmıyor. Sonra e, nefes alıp vermek için acele etmeyeceğiz kesinlikle. Yani su seni boğmaz, merak etme. Dışarıda bir dakika nefes tutabiliyorsan burada bir dakika tutamaman için hiçbir neden yok. O yüzden panik yapma. Yüzebilirsin. Tamam, yanında birisi olsun, korkma kesinlikle. Paletini al abi. Tamam, tak bunu kafaya. Ve pul boyunda geçir. Sadece ayak vur. Tahtanı al eline. Sadece ayak vura vura yüz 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 yorulana kadar. Sonra tahtayı bırak. Bu şekilde tut. Arada kafayı kaldır, nefes al. Sonra baktım bunu da yapıyorum. Sonra direkt e, kollara geçiyorsun. Kollarla hemen şu şekilde hop attım. Şu şekilde tekrar getirdim. Son çıkartma önemli bak. Burada hızlı gitmek istiyorsan suyu itiyorsun son hamlede. Göğsüme doğru çekip bak. Burada gö göğüs karnıma doğru çekip hop yana atıyorum. Yani hareket aslında biraz şöyle oluyor. Sonra bunu da yaptım. Düz bir şekilde kafayı gömerek düzenli bir şekilde bak şunu başı yatırarak nefes alıp veriyorsun. Ve fark edeceksin ki on numara yüzebiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Keyifli yüzmeler.